Camiye hükmeden Allah'tır da caddeye hükmeden kimdir siz düşünün. Allah'ın hükmetmesi lazım caddeye de. Çünkü cami de Allah'ın, cemiyet, cadde de Allah'ın. Velillahi mülkü's semavati vel ard ayetini okumayanınız yok. Ama manası bilinmiyor. Yeryüzünün mülkiyeti kimindir? Allah'ındır. Cadde de mülkiyetidir Allah'ın. Camide, caddede, çarşıda, pazarda. Ama caddede Allah hükmediyor, çarşıda şeytan hükmediyor. Laikliğin icabı bu. Allah caddeye karışmasın. Kendi evine karışsın. Allah, cami Allah'ın evidir. Allah kendi evine karışsın. Belediyeye, siyasete, caddeye, çarşıya Allah karışmasın. Bunun adına ne diyorlar? Laiklik diyorlar. Namussuzluk demektir laiklik. Çünkü bakın ne kadar deyyus varsa laikliği benimsemiş benimsememiş mi? Ne kadar pezevenk varsa laiktir. Ne kadar hırsız varsa laik. Bakın görüyorsunuz. Eğer Allah'ın hükmü hakim olsaydı İSKİ'deki yetimin hakkı bu kadar yenilir içilir miydi? Bu kadar yağma edilebilir miydi? Üstelik de beraat ettiler ya, Allah'tan korkun. Bu 9,5 milyar lirayı bu avrada cinler, şeytanlar mı verdi lan bu? Kim verdi parayı? Şu kadar milyar partiye, şu kadar milyar Yahudiye, Bensiyon Pinto namında namussuz bir Yahudi. Bensiyon Pinto. Habib Aron, hep Yahudiler bunlar. Bütün işini arıyor. Bütün bu paraları bunlara yedirenler 3 ay sürmeden beraat ettiler. Şeytanlar bile inanmadı, eşekler bile inanmadı mahkemenin beraatine. Adalet yıkılmıştır Türkiye'de. Adalet satılmıştır. Resmen alınan, satılan eşya haline gelmiştir adalet. Hayır, adalet yıkılmamalıydı. Adalet yıkıldı mı memleket ne hale gelir siz söyleyin, altı üstüne gelir. Çünkü adalet mülkün temelidir. Hazreti Ali'nin sözüdür bu. El-adlü esasül mülk diye geçiyor kitaplarda. Adalet mülkün temelidir.